Merhaba sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir günde güzel bir video ile karşınızdayız. Şimdiki denememizin içeriği şu şekilde. Elimizde 5.56 farklı mühimmatlar var. Şimdi bunları Kevlar'a atacağız. İzli, şu plastik uçlu, şu da çelik uçlu arkadaşlar. Zırh delici diye tabir ediliyor ama çelik uçlu mühimmat. Şimdi bu üç mühimmatı Kevlar yeleğimizde test edeceğiz. Hemen şöyle ilk önce şunu bir koyalım. Bunu en alta, izliyi veya izliyi mi sonra koyalım? Şöyle çelik uçlu, şu da plastik uçlu. Hemen eldivene gerek yok. Kulaklığımızı takalım. Evet. Evet. Şimdi ilk mermimiz olan plastik uçluyu attık. Bir hedefimize bakalım arkadaşlar. Gene mühimmat hedefimizde mi değil mi? Hemen bir bakalım. Kurşun şuradan girmiş. Kenardan. Şuradan arkadaşlar. Ortaya nişan aldım. Red dot'umuzu biraz şurada. Evet. Şimdi de çelik uçluyu atıyoruz arkadaşlar. Çelik uçluyu da attık. Hedefimize bakalım. Tüfeğim emniyette. Evet. O da burada. Ondan sonra bunu çıkarıp bir bakalım, şu kenardan çıkmıştır muhtemelen.
Ondan sonra da izli mühimmata bakalım arkadaşlar. Ağır çekimde yakalayacağız mı bakalım. İzli mermiyi yakalayabilecek miyiz? Bir deneyelim. Şimdi de izli mermi atıyoruz arkadaşlar. Evet. <laughs> Hedefimiz alev aldı arkadaşlar. <laughs> Evet. İzli mermi de şurada. Tüfeğimizi şöyle. Oo, mis gibi yanık kokuyor. Evet. İzli merminin de hedefteki etkisi bu şekilde. Oh, evet. Arkadaşlar çekirdek şöyle. Oo, bayağı sıcak. Çekirdek şu şekilde arkadaşlar. İzli merminin, evet, izli mermimiz bu şekilde. Diğer mühimmatlara da bakalım. Onlar şurada ilk attığımız ucu boş olan plastik şuraya kadar gelmiş. Parçaları şurada. Diğeri de, dur bakayım. Diğeri de şuradan şuna mı denk geliyor? Evet, şuraya denk geliyor. O da evet bayağı bir gitmiş. Bu çelik uçlu olan şuraya kadar gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Çelik uçlu bayağı delmiş. Tabi arkadaşlar bunlar kullanılmış Kevlar'lar. Ama en çok hoşuma giden <laughs> izli mühimmattı. <laughs> Gerçekten bayağı keyifli, güzel bir atış oldu. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok daha güzel içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi takipte olun. Görüşmek üzere.